Selamünaleyküm can dostlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ne yapıyorum? Mutfağımdayım. Annemler, babamlar var. Sahur. Kuru yufkalarımdan börek yapacağım. Biraz ıspanağım vardı. Bir tane de pırasa doğradım. Ondan sonra biraz <laughs> lor attım. Çok az karabiber attım.
Ama kardeşe var. Ama kardeşe var.
Biraz süt iç harcı için. Bir tane yumurta. Ayran bu can dostlar. Geçen yaptım kalmıştı. Kendi yoğurtla mayaladığım yoğurttan ayran. Biraz da tuz attım. Şöyle bakayım beni nasıl görüyorsunuz? Tamam. Yağ da attım can dostlar. Tepsimin altına şöyle şipşak börek bu, şipşak. <laughs> Kuru yufkadan şipşak böreği. Hemen yufkaları böyle suda ıslatacağız can dostlar. Böyle.
Kedi yok, kedi.
Ondan sonra ortasına birikecek ama. Böyle çok güzel oluyor. Ben bunu her sene yapıyorum böyle. Sizin sahurda neler oluyor, neler var? Can dostlar. 4 tane koydum. Ondan sonra şöyle kenarlarına, ortasına güzelce yaydıracağız. Fırınımı da açayım. Isına koysun ben bunu yaparken. Kızartma yağı.
Bekir kenarlarından hep tutuyor. Çitoz gibi yiyor bunu. Öyle can dostlar. Hepinize tavsiye ederim. Şimdi pişsin. Bir yarım saat şöyle 200 derecede. Ondan sonra görüşürüz. Can dostlar, <clears throat> böreğimi
Ya.
size göstereyim. Şurada çöp poşetim var ama görmeyin artık.
Nasıl?
Çünkü çıkan çöplerimi oraya atıyorum.
Ben dedi.
Anası davulcu geçiyor.
Köy ekmeğimi de dilim dilim yaptım. Üzerine tereyağı sürdüm. Ondan sonra şeye koydum.
Anası davulcu geçiyor.
Fırına koydum. Kızarsınlar diye. Böreğim de böyle enfes bir şekilde oldu. Çok güzel oldu can dostlar. Şöyle.
Ben bunu her sene böyle kuru yufkadan yaparım. Çok da güzel olur. Babam çok beğenir bunu. Şöyle ufacık bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Enfes. Kenarları kıtır kıtır. İçi böyle yumuşacık. Can dostlar, soframı hazırlayayım. Yumurtalarımı falan soyayım. Çayım demlendi. Sofrada görüşürüz inşallah. Rahat yiyebilirseler annemler babamlar. İnşallah çekerim ama rahat yiyemezlerse çekemem can dostlar. <laughs> Bakalım çeker miyim çekemez miyim? İnşallah çekerim biraz da olsa ama. Can dostlar, soframızı da hazırladım. Böyle.
Haklarınızı helal edin. Olan var, olmayan var.
Aynen, göz hakkınızı helal edin can dostlar.
<clears throat>
Rahat rahat yiyelim yemeğimizi, yesinler.
Hayırlı sahurlar olsun. Herkese iyi günler.
Teşekkür ederiz. <laughs> Can dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Nerede?
Hayırlı sahurlar herkese.
Nerede?
Refik Paşa uyandı. Davulcu geçecek, onu bekliyoruz. Hepinizin sahuru, Ramazanı bereketli olsun, hayırlı olsun.
Öyle. Anne nerede bu?
Geliyor.
Neredemiş?
Bak bak, kuşlar gene telde duruyor Refik.
Bu arada bir şey dediniz.
Evet.
Hı hı.
Soğuk lan. Nasılsınız can dostlar? İnşallah iyisinizdir. Neler hazırladınız? Sahurda neler var?
Ay.
Üşümedin mi?
Üşümedim. Anne Davut nerede?
Geliyor şimdi, gelecek.
Anne bir tane daha bulsun.
Bir daha söyle.
Anne ben.
Tamam, bir daha söyle. Duymadılar seni.
Anne bir tane bulsun.
Davulcu geçiyor canlar.
Davut'u da tiyatrodan.
Bak şurada dur. Ramazanınız mübarek olsun de.
Yamasarayla asa.
Hepinizi öpüyorum de.
Efesi yapıyor.
<laughs> Biz de ufakken böyle bekliyorduk senin gibi heyecanla davulcuyu.
Ben şuraya. Evet, sen de zaten.
Bak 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 bak. Gördün mü? El salla.
Ne?
He, hadi konuşun. Ben ekmeklerimizi alayım geleyim.
Hadi otur artık baba.
Uzat sen ayağını. Koy şeyi, yastığı.
Al bakalım.
Ayağını rahat rahat uzat.
Bakalım bu çocuğun makarnası nasıl olmuş.
Mütealiye basa bana sen savat. Ben sen öte savat. Öte savat. Nasıl? Açıyor.
Nefis.
Açıyor.
Getir. Tamam.
Hayır, o üfe.
Tamam.
Ben üfe.
He?
Üfe üfe bak.
Sıcak değil değil.
Ya bak üfe. Üfe bak üfe.
Babiş.
Üfe.
Sıcak değil.
Bak üfe üfe.
Şeye koy.
Hı.
Bunu ondan koydum.
Bak bunu koysana.
Dışarı çıkar diye.
Bak bu koysana.
Ver bana.
Ne var ya?
Oğlum sıcak değil zaten.
Sal.
Anladın mı?
Ana patatesini, ana patatesini, patatesini yap.
Anlamıyor. Tamam koyacağım, otur.
Ana patatesini, patatesini.
Tamam tamam.
Can dostlar.
Koyacak.
Yeni günden
Ana patatesini.
Ne
hepinize selamun aleyküm. Dünkü videoma bunu tamam ekleme yapacağım.
Ana kıtırı, kıtırı, kıtırı.
Çünkü dün annem rahat yiyemez diye çekmek istemedim.
Annem.
Otur tamam.
Anne çorba, çorba da çorba.
Tamam, önünde hepsi. Otur Refuşum.
Hadi sen çay içecek misin?
Çay içecek mi?
İsmi.
Ayranı var, içme.
Anne.
Aferin oğluma. Ha.
Anne.
Anne.
Ben de sos istiyorum.
Uzat ayağını böyle Refik'in arkasında. Kaan.
Dur. Al babiş. Ver bunu annene.
Yavaş istemiyorum.
Bunu da senin.
Hı.
Tamam mı?
Ama bu da benim.
Evet.
Tabii. Bak bu da benim.
Tamam.
Rahat rahat yemeğini.
Evet. Ya
Şu
Tamam.
ya.
sofrayı bir düzeltelim. Kurban oldum Rabbim. Verdikçe veriyor. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım olmayanlara versin.
Anne.
Gerçekten bereket ayı.
Ben sana ayı deme. Ben sana alır.
Hı.
Sonra demişim.
Sen kaçta kalktın?
İşte.
Bunlar dünden kaldı can dostlar.
Yapma ama. Öyle annene bile ver.
Hadi yavaş yavaş annem al. Az az al. Az az al. Bismillahirrahmanirrahim de.
Bak yapma ama öyle.
Ama anne ya.
Ama düzgün ye.
Anne bir şey de
Tamam.
Tamam tamam.
yapıyorsun.
Tamam tamam, pardon, özür dilerim. Anneye vurulmaz. Hadi Bismillah de anneciğim.
Dedim.
Hadi benim canım oğlum.
Dedim.
Dedin mi?
Dedim.
Tamam, aferin oğluma.
Atıyorum sana bir yere.
Annem rahat yiyemez diye çekmedim can dostlar. Bugün de şöyle ona ekleyeyim dedim.
Anne yemez.
Biraz çekelim dedim.
Sana.
En azından sahur başlangıcı sahurla bitsin istedim. Her zamanki gibi patates kızarttım. Domates kavurdum. Kaan'ın olmazsa olmazı iki menü patatesle domates. Aferin oğluma benim.
Kaçta kalktın abi?
Ağzını öyle silme anne.
Anne bir çatıya nerede?
Çatalın.
Hı hı.
Al paşa.
Tamam.
Patates yiyin.
Aynen.
Ondan mı yiyecek?
Hı hı.
O kadar şey var ama Refik Bey makarna yiyecek. Oo, akıllı bıdığım benim. Yavaş anneciğim. Dünden kalan böreklerimiz. Yumurta haşladım. Çünkü Kaan çok erken gidiyor. Namazı kıldıktan sonra, ezan okunduktan sonra gidiyor. Karnını tok tutsun. Güzel güzel yemeğini yesin diye.
Şey.
Zeytinimiz, peynirimiz. Rabbim bütün herkesin evine dur.
Anne bakalım.
Heh, tamam.
Anne neler yapıyorsun?
Bol bereket versin inşallah can dostlar.
Ağlamasın.
Rabbim hepimizin bereketini arttırsın. Çok şükür Allah'ıma verdiği nimetlere hamdolsun inşallah.
Rabbim olmayanlara versin inşallah.
Neyse.
Ha?
Çorba uzak kalın. Ha?
Çorba bana uzak kalmaz da sanki limonsuz mu gibi, tuzsuz mu gibi.
Ama ben de karabiber. Ben de oluyor.
Sen bu zeytini gördün mü?
Döndüm.
Ne zaman kalktı bu?
Saat 2'de kalktı o. 2'den beri de uyumadı. Davulcuyu çektik. Değil mi?
Aha.
Çektim de oluyor.
Döndü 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 nasıl tarıyordu? Döndü tarıyordu. Sen uyuyamadı.
Sen uyandın mı?
Şu
Evet.
köydeki patates o kadar lezzetliymiş ki anlatamam size can dostlar. O yüzden her gün çok yiyoruz bu patatesi. <laughs> Çok lezzetli.
Nasıl çalıyor Efe?
Dum dum tarıyordu. Dum. Ben sana diyorum sen bitti.
Akıllım benim, akıllım. Canım oğlum benim. Ayranı da iç. Ayran nerede? Hı.
Ama dosos istiyor dosos.
Tamam.
Evet dosos istiyor dosos.
Tamam anne.
Gazozu yatarken.
Ben dosos istiyor.
Tamam anne.
Gazozu yatakta yatakta.
Ayranın daha güzel değil mi?
Anladın?
Ayı yapmışlar, yapmışlar.
Tamam.
Öyle dosos istiyor.
Tamam götüreyim paşam.
İki bana. Dosos.
Gazoz götüreyim oğluma.
Hı hı.
Sen de koymuşa koy.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Dökeyim sana da karnı aç.
Ne?
Gazoz.
Aa, neyse dök dur bakalım.
Ben bitti.
Hı? Ne bitti?
Sen nasıl kalktın abi?
Refik kalktı ya.
Hı.
Ondan işte onun sesine uyandım ben de.
Da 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 da.
Bunlar aslında yararlı şeyler değil. Söylüyorsunuz da can dostlar ama ne yapayım? Nadiren Refik böyle sofraya oturuyor. Fazla yemek yemiyor Refik. Al yavrum. Ayranını alayım mı?
Ay.
Tamam. Makarna koyayım mı oğlum?
Koy koy. Bitti bitti koy koy.
Saat 11'di hepimiz uyumuştuk.
Aha.
Saat 2'ydi. Refik uyandı. Değil mi?
Sen erken uyudun Refik.
Evet.
Can dostlar, göz hakkınızı helal edin. Yiyoruz, içiyoruz gerçekten. Ama başka da böyle bir de bu videolar isteniliyor, seviliyor, izleniliyor. O yüzden çekiyorum. Gerçi Rabbim aratmasın. Herkesin evinde hani olacak şeyler inşallah olur.
Evet.
Rabbim kimseyi o kadar düşürmesin inşallah.
Evet. Evet.
Böyle göz hakkınıza giriyormuşum gibi oluyor.
Hı?
Dökülsün annem, olsun. Olsun annem. Sular var, paklarız, sabunlar var, yıkarız.
Evet.
Yani göz hakkınızı helal edin. Gerçekten Rabbim herkesin evine versin. Herkesin evine huzur versin, bereket versin.
Gazoz nasıl Refik?
Can dostlar. Bu videomda bu kadar olsun.
Güzeldi.
Öteki videomla birleştireceğim. Çok uzun olmasın, canınız sıkılmasın.
Dostlar düşer sabah.
Hı hı.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı sahurlar dilerim. Hadi hoşça kalın.
Hadi tut. Hoşça kalın.
Yapıyor, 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 çağla yapıyor.
Hı?
Sizi yapıyor.
Abone olacaklar diyor. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı
Sen nasıl söyle?
Yapıyor, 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 yapıyor.
unutmayın. Böyle yap, beğeni yapın de.
Hadi öp.
<laughs> Can dostlar, yedik doyduk.
Nasıl?
Kim alacak?
Allah bereket versin. Gördüğünüz gibi o kadar
Çerezleri kim alacak?
Nasıl?
şeylerden. <laughs> Yani hepsini tabii ki yemiyoruz. Ama sadece çok çeşit, Rabbime şükürler olsun. Yumurtalar da kaldı. Sadece patatesle domates yedik. Ben çorbadan yedim.
Kapalı.
Yapma.
Kapalı sütüm. Başarılı diyor. Servis bile.
Rabbim herkesin evine bereket versin. Bizim de soframıza bereket versin inşallah. Hayırlı sahurlar dilerim.